Piyasa uzmanı Hatice Kolçak, piyasalara ilişkin çarpıcı değerlendirmelerde bulunurken yatırımcılara kritik tavsiyelerde bulundu. Altın fiyatlarındaki dalgalanmalar, yatırımcılar ve vatandaşlar tarafından yakından takip edilirken, geçtiğimiz hafta rekor seviyelere ulaşan altın, yeni haftada ise Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında düşüş eğilimine girdi. Ekonomist Hatice Kolçak, piyasalarla ilgili dikkat çekici değerlendirmelerde bulunarak yatırımcılara önemli tavsiyelerde bulundu. Yatırımcıların önemli tercihlerinden biri olan gram altındaki yükselişe dikkat çeken Kolçak, ons altındaki artış, büyüme oranını ciddi şekilde artırdı. Bu durumun düşüşlerle dengeleneceğini söyleyebilirim dedi. Ekonomist Hatice Kolçak, gümüşün altından daha hızlı bir şekilde değer kazanabileceğini dile getirerek, gümüş, altına nazaran daha hızlı bir ivme yakalayabilir çünkü altın çok hızlı bir yükseliş sergiledi. Gümüş biraz geride kaldı. Bu nedenle gümüşün altını yakalaması için hızlanması gerekiyor. Her ne olursa olsun, kısa veya orta vadede bir şekilde bu ivmenin artacağını bekliyorum. Gümüş, yakın zamanda hareketlenebilir şeklinde konuştu. Altın ve gümüş fiyatlarındaki son durumu belirtmek gerekirse, saat sıfır dokuz yirmi dört itibarıyla gram altının fiyatı iki bin dört yüz elli bir Türk Lirası seviyesinde işlem görürken, gram gümüş ise yirmi sekiz virgül doksan beş T L'den alıcı buluyor. Hatice Kolçak, Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verilerinin beklentilerin üzerinde güçlü geldiğini ve ücretlerde önceki aya kıyasla belirgin bir artış gözlendiğini sosyal medya hesabından paylaşmıştı. İşsizlik oranının ise yüzde üç virgül sekiz ile biraz düşük geldiğini belirtirken, bu kadar yüksek enflasyonist etkiye rağmen altın piyasasındaki talebin azalmadığını ifade etmişti. Kolçak'ın paylaşımında, altın fiyatlarındaki yükseliş eğiliminin devam ettiğine dikkat çekmişti. Gram altın, iki bin üç yüz yirmi iki dolar seviyesine ulaşmış durumda. Kolçak, kurda biraz daha destek sağlanması durumunda gram altının uçuşa geçebileceğini belirterek, kurdan bir tık destek gelse gram altın uçuşa geçecek ifadesini kullanmıştı. Altın fiyatlarındaki dalgalanmaların ardından rekor işaret edildi. Dünya Bankası tarafından tahminleri altın yatırımcılarını yakından ilgilendiriyor. Bu haberi duyan yatırımcılar soluğu kuyumcuda alacak. İşte rekor beklenen tarih. Dünya Bankası'nın son emtia piyasaları görünümü raporuna göre, jeopolitik gerilimlerin artması ve güvenli liman arayışındaki yatırımcıların etkisiyle altın fiyatlarının iki bin yirmi dört yılında rekor seviyelere ulaşması bekleniyor. Bu durum, Türkiye'de gram altın yatırımı yapanları yakından ilgilendiriyor. Dünya Bankası, küresel emtia fiyatlarının geçtiğimiz yıl yaşanan keskin düşüşün ardından dengelendiğini ve özellikle altın fiyatlarının iki bin yirmi dört yılında yeni bir zirveye ulaşabileceğini öngörüyor. Banka, gelişmekte olan ülkelerin merkez bankalarından gelen güçlü talep ve jeopolitik belirsizliklerin altın fiyatlarını destekleyeceğini belirtti. Türkiye'deki yatırımcılar için bu, altın alımları konusunda stratejik planlamalar yapma zamanı olabilir. Türkiye ekonomisinde döviz kurlarındaki dalgalanmalar ve enflasyonist baskılar, yerel yatırımcıları sıklıkla güvenli liman varlıklara yönlendiriyor.
Dünya Bankası'nın raporu, iki bin yirmi beş yılında hafif bir düşüş öngörülse de, iki bin yirmi dört yılında beklenen altın fiyatı artışı, yatırımcılara kısa vadede kazanç fırsatı sunabilir. Altın yatırımcıları için bu dönem, portföylerini yeniden değerlendirme ve olası zirve dönemlerinde kar realizasyonu yapma şansı olarak görülebilir. Yatırımcıların, altın fiyatlarındaki bu potansiyel artıştan en iyi şekilde yararlanabilmek için piyasa koşullarını yakından takip etmeleri ve yatırımlarını çeşitlendirerek risk yönetimini optimize etmeleri önem taşıyor. Uzmanlar, yatırımcılara altın alımlarını dağıtarak ve fiyat dalgalanmaları karşısında sabırlı olmalarını tavsiye ediyor. Dünya Bankası'nın raporundaki bu tahminler, Türkiye'deki altın yatırımcıları için önemli bir fırsat penceresi sunuyor. iki bin yirmi dört yılında beklenen yüksek fiyatlar, yatırım kararlarında kritik bir rol oynayabilir. Altının son dönemde jeopolitik risklere odaklandığını, dolardaki güçlenmeye çok fazla bakmadığını, bu sebeple beklentilerin üzerinde ve hızlı şekilde yükseldiğini hatırlatan altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, bu süreçte ons altın iki bin dört yüz doları aştı. Şu anda İran-İsrail arasında sakinleşme var gibi görünüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen son ekonomik verilerle birlikte faiz indiriminin de artık Haziran'ın çok ötesine kaydığı görülüyor. Bu gelişmelerle birlikte altında beklenen düzeltme gerçekleşti diye konuştu. Bu arada Fed'e dair faiz indirimi beklentilerinin ötelenmesi, Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil faizlerini yükseltmeye devam ediyor. yüzde dört virgül yetmiş aşıldı ve son altı ayın en yüksek seviyesi görüldü. Yıldırım Türk, enflasyonun katılık göstermesi, para birimlerine güvenin azalması, merkez bankaların alımları, devam eden jeopolitik gerilimler ve yüksek faizin sürdürülebilir olmaması gibi sebepler, güvenli liman altın talebini tekrar destekleyebilir. Dolayısıyla son yaşanan gerilemeler, alım fırsatlarını beraberinde getirdi dedi. Dünyada yaşanan jeopolitik gelişmelere bakıldığında, son olarak Amerika Birleşik Devletleri Senatosu, çoğunluğu askeri olmak üzere Ukrayna, İsrail ve Tayvan'a doksan beş milyar dolarlık yardım paketini onaylamıştı. Her üç ülkenin karşısında Rusya, İran ve Çin gibi Amerika Birleşik Devletleri ile ihtilaflı ülkeler yer alıyor. Çin başta olmak üzere merkez bankaların Amerika Birleşik Devletleri doları satarak altın alımlarını artırdığı biliniyor. Dünya Bankası tarafından yayımlanan Nisan iki bin yirmi dört emtia raporunda da jeopolitik zorlukların altına destek vermeyi sürdüreceği ifade edildi. İç piyasaya değinen Yıldırım Türk, yüksek faiz sebebiyle dolarda duran görünümün devam ettiğini ve bunun gram altın üzerindeki yansımalarının sürdüğünü aktararak, ancak dövizdeki gerilemeye T C M B müdahale ederek rezerv biriktiriyor. Aynı zamanda ithalat kotasından kaynaklanan fiyat farkı sürüyor. Enflasyonist baskıları da dikkate alırsak altındaki son düşüş alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ons altın tarafında iki bin üç yüz doların altı görülse de orada çok kalıcı olmayabilir görüşünü dile getirdi. Son aylarda altın fiyatları rekor seviyelere ulaşmış durumda.
Vatandaşlar altın fiyatları yükselecek mi, düşecek mi sorularını araştırırken Dünya Bankası'ndan son dakika açıklaması geldi. Banka uzmanları altın fiyatlarının uzun süreli düşüş trendine gireceği ve iki bin yirmi beş yılı sonunda ons başına iki bin yüz yetmiş dolar seviyesine gerileyeceği tahmin ediliyor. Dünya Bankası uzmanları, jeopolitik risklerin azalması ve küresel ekonomide bir toparlanma olmasıyla birlikte altın fiyatlarının düşüş trendine gireceğini öngörüyor. Bankanın tahminlerine göre altın fiyatları yıl sonuna kadar yüzde üç oranında düşerek ons başına iki bin üç yüz altmış bir dolara gerileyebilir. iki bin yirmi beş yılında ise bu düşüş trendinin devam etmesi ve altın fiyatlarının iki bin yüz yetmiş dolar seviyesine kadar inmesi bekleniyor. Dünya Bankası, altın fiyatlarıyla ilgili dikkat çeken bir rapor yayımladı. Raporda, iki bin yirmi beş yılına odaklanırken iki bin yirmi dört için de önemli tespitlerde bulunuldu. Güvenli liman arayışında olan yatırımcıların favorisi olan altının, iki bin yirmi dört yılında rekor seviyelere çıkarak ortalama fiyatının iki bin yirmi beşte hafif bir düşüş yaşamadan önce yükseleceği belirtildi. Raporda, gelişmekte olan ülkelerin merkez bankalarından gelen güçlü talebin yanı sıra artan jeopolitik zorlukların bu yıl boyunca altın fiyatlarını desteklemesinin beklendiği ifade edildi. Son olarak, raporda altının iki bin yirmi dörtte rekor seviyelere ulaşması ve iki bin yirmi beşte hafif bir düşüş yaşamasının beklendiği belirtildi. Gelişmekte olan ülkelerden gelen talep ve artan jeopolitik risklerin altın fiyatlarını bu yıl destekleyeceği vurgulandı. Ayrıca Orta Doğu'daki çatışmaların doğal gaz, gübre ve gıda fiyatlarını artırabileceği ve yeşil teknolojilere yapılan yatırımların temel metallerin fiyatlarını artırabileceği de raporda yer aldı. Dünya Bankası Grubu Başekonomisti Indermit Gill'in imzasıyla yayımlanan raporda iki bin yirmi dört yılında altın fiyatlarının yükseleceği, iki bin yirmi beş senesinde ise yaklaşık yüzde dörtlük bir düşüş yaşayabileceği değerlendirmesine yer verildi. Dünya Bankası, küresel emtia fiyatlarının geçen yılki keskin düşüşün ardından dengelendiğini belirterek, altın ortalama fiyatının iki bin yirmi beşte hafif bir düşüş yaşamadan önce iki bin yirmi dörtte rekora ulaşabileceği tahmininde bulundu. Dünya Bankası, Emtia Piyasaları Görünümü raporunun Nisan iki bin yirmi dört sayısını yayınladı. Raporda, iki bin yirmi iki yılı ortası ile iki bin yirmi üç ortası dönemde küresel emtia fiyatlarının yaklaşık yüzde kırk gerilediği, bunun geçen yıl genel enflasyonun düşürülmesinde belirleyici rol oynadığı ifade edildi. iki bin yirmi üç ortasından bu yana Dünya Bankası'nın emtia fiyatları endeksinin temelde değişmediği belirtilerek, jeopolitik gerilimlerde daha fazla alevlenme olmayacağı varsayımıyla küresel emtia fiyatlarında bu yıl yüzde üç, iki bin yirmi beşte ise yüzde dörtlük düşüş öngörüldüğü bilgisi verildi. Raporda, bu hızın, çoğu ülkede Merkez Bankası hedeflerinin üzerinde kalan enflasyonu bastırmak için çok az etkisi olacağı ifade edilerek, faiz oranlarının hızlı bir şekilde düşürülmesinin zorlaşabileceği vurgulandı. Geçen iki yılda ısrarla yüksek olan jeopolitik gerilimlerin petrol ve diğer birçok kritik emtianın fiyatlarını desteklediği, çatışmalardan kaynaklanan arz kesintileri olmazsa Brent petrolün varil fiyatının bu yıl ortalama seksen dört dolar, gelecek yılda yetmiş dokuz dolar olacağının tahmin edildiği belirtildi.